ÇEDES uygulamasına sadece biz karşı çıkmıyoruz. Esas olarak bizden de önce eğitim örgütleri hem Eğitim İş'in hem Eğitim Sen'in birkaç gündür itirazlarını hem basın yoluyla öğreniyoruz hem de özel olarak öğreniyoruz. Ayrıca her iki e, örgütün de dava açtığını da bugün basında gördük. E, neden karşı çıkıyoruz? Kadın örgütleri olarak e, derneğimiz yirmi dokuz Ekim bir kadın örgütü elbette. Ama bu sadece kadın sorunu değil. Doğrudan doğruya bir ülkenin laik bir yapıya sahip olup olmama konusuyla ilgili bir düzenleme. Yeni bir uygulama da değil biliyorsunuz. Çok uzun zamandan beri benzeri uygulamaları milli eğitim üzerinden yürürlüğe sokuyorlar. Şimdi bu tablodaki sorun şu. Değerler eğitimi yapılabilir. Değerler eğitimi konusunda doğa bilinci verilebilir, değerler eğitimi yapılabilir. Fakat eğitim doğrudan doğruya anayasaya, Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre yapılmak zorunda. Aynı zamanda UNESCO ilkelerine göre yapılmak zorunda. Nasıl yapılması gerekir? Bilime dayalı olarak yapıl- yapılması gerekir. Objektif bilgiler üzerinden yapılması gerekir. Eğitim kurumu bilimle ilgilenmek durumundadır. Bir, tabii ki bir davranış bilinci de verir ama bu etik kurallardır verdiği davranıştaki başkalarını sevme, saygılı olma, insanların e, haklarını koruma, hak bilincine sahip olma. Din ise bireylerin özel alanıdır. Bu özel alanla ilgili belki ailelerin bir rolü vardır. Aileler herhangi bir biçimde müdahil olabilirler çocuklarının dini duygularıyla ki esas olarak çocuk da kendisi karar verir bu konuda. Şimdi yapılmak istenen şey eğitim kurumlarına hem anayasanın temel ilkelerine aykırı olarak hem de Milli Eğitim Kanunu'na aykırı olarak hem de UNESCO'da talep edilen değerler eğitimi konusundaki saptamaya aykırı olarak din görevlileri Milli Eğitim Kurumlarına kabul edilmiş olacaklar. Şimdi Milli Eğitim Kurumları eğitimle ilgileni, ilgileniyor. E, protokolün bir yanı daha var. O yanda Gençlik Bakanlığı. Gençlik Bakanlığı da genç insanlarla ilgileniyor. Yani eğitimin öznesi olan iki grup ki biz o eğitimi beş altı yaştan başlatıyoruz değil mi? Hatta çocukluktan altı yaşa, on iki yaşa, on beş yaşa, on sekiz yaşa ve üstüne üniversitelerde. Şimdi bütün buralara müdahale ettiğiniz zaman siz e, bilimsel eğitim ilkelerinden uzaklaşıyorsunuz. Bilimsel eğitim ilkelerinden uzaklaşmak, laiklikten de uzaklaşıyorsunuz. Eğer bir toplum laiklikten uzaklaşırsa demokrasiden uzaklaşmış olur. Nasıl olur? Ayrımcılık girer. İnsanların inançlarına göre ayrımcılık girer.
Bu konuya bir müdahale niteliği taşıdığı için ÇEDES'le ilgili düzenleme, protokol, biz de bu protokolün geri çekilmesini talep ediyoruz. Ama bu bir sonuç olgusudur. Çünkü ne yazık ki iktidar ta dört artı dört artı dört uygulamalarından başlayarak bugüne kadar sürekli bir biçimde gençliği, kadın ve erkek, kız veya erkek çocuk nasıl ifade etmek gerekirse onları eğitimin dışına doğru itmeye çalışıyor. Kızlar çocuk e, evliliklere doğru yönlendiriliyor. Çocuklar iş, erkek çocuklar işçiliğe doğru e, yönlendiriliyor. Aydınlanma, öğrenme, kavrama, işçilik de elbette bir meslek alanı ama aydınlanma konusundaki olanakların ortadan kaldırıldığı ve e, neredeyse şer'i bir anlayışa doğru bir yol alışın tehlikesini görüyoruz ve bu tehlike sebebiyle de karşı çıkıyoruz. Çocukların e, bir kere güvenlikli bir ortamda var olmaları gerekiyor. Çocukların kendi iradelerini kullanabilecekleri bir yöntemle yetişmeleri gerekiyor. Çocuk hakları her hakkın üzerinde tutulması gereken hak. Hep ne deriz? Çocuğun üstün yararı deriz. Çocuğun üstün yararı nedir? Hayatı kavramaktır, öğrenmektir, bilmektir. Bilgi üzerinden kendi yaşamını biçimlemektir. Bu da ta çocukluk yaştan itibaren ki on sekiz yaşa kadar uzar biliyorsunuz Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre. Buraya da bir müdahalenin olduğunu görüyoruz ve şöyle bir durum da var. Ee, yani üzülerek belirtiyorum ki e, dini kurallar bir yandan cehennemden de söz ederek korku da yaratırlar. O korku e, çocuklar üzerinde çok olumsuz e, izler bırakabilir. Ve çocuk kendi bilmediği bir dille, Müslüman e, kesim için söylüyorum, öğrendiklerini zaten kavramıyor da, anlamıyor da, söylenileni de kavramıyor. Ve o son dönemde karşılaştığımız tarikat yuvalarına, yurtlarına yerleştirilmiş çocukların intihar ettikleri iddiası, tabii iddia bu kesin mi değil mi bilmiyoruz ama eğer intihara bile varıyorsa, çocuk böyle bir tercihe doğru yöneliyorsa demek ki çocuğu özgür bırakmak gerekiyor, bilimle buluşturmak gerekiyor ve bilim üzerinden ilerlemesini sağlamak gerekiyor. İslam felsefesi ve Sünni İslam, Sünni İslam'ın dışındakine dahi bir hoşgörü olmadığını en son Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayının dini değerleriyle ilgili yapılan tartışmalardan da görüyoruz ve Türkiye'de çok acılar yaşandı. Yani işte Sivas otuzuncu yılına doğru gidiyor Sivas'ta yaşananlar. Bu gerçekten açık bir baskı işaretinde, baskıyı işaret demeyeyim, baskıyı yaratıyor, biçimlemeyi yaratıyor. Tek tip insan yaratma ve o insanların hepsinin inançlarına müdahale etme. Biraz önce de söyledim, benimle benim aramda bir konudur din meselesi.
E, tamamen subjektif bir alandır ve bu alana ne devlet müdahale edebilir, bir de e, sahip olduğumuz anayasa hala laiklik ilkesini koruyan bir anayasa. Laiklik ilkesini koruyan bir anayasanın siz kalkıyorsunuz, e, Milli Eğitim e, Kanunu'nun kurallarını yok sayıyorsunuz ve doğrudan doğruya örneğin imamları eğitim sisteminin içine sokmuş oluyorsunuz ya da dini kurallar getiriyorsunuz. Onu bilmesini, öğrenmesini istiyorsunuz. E, korunacak değer diye, değerler silsilesi diye kabul ettiğiniz bu noktada oysa başka şeyler var. Hak temelli hayatı kavrama olgusu var. Bunu öğretmek durumunda Milli Eğitim.